Yayında mıyız?
Evet.
Canlar, herkese selamlar, sevgiler. Evet, çok sorduğunuz bu güzel küçük cüzdanımızı ki gözlük kılıfı olarak da kullanabileceğiniz ve cüzdan olarak da kullanabileceğiniz çantamızın yapılışını sizlerle anlatacağız. Peki bu çantamızı kim yapmıştı? Sevgili Zeynep'ciğim yapmıştı. Zeynep'ciğim eline emeğine sağlık. Ve çok fazla soruldu. Çıt çıtını da çok sormuştunuz. Şöyle şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Hadi yapılışına geçelim mi? Hadi geçelim İremciğim.
Hadi geçelim.
Evet Zeynep'ciğim hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz gayet.
Biz deyiz. Çok teşekkürler.
Şimdi kağıt ip kullanıyorum. Ben biraz hasır rengi kullandım ama siz ASL'nin diğer renklerinden bir sürü çeşitleri var.
Tamam. Hı hı. Evet.
Onlardan kullanabilirsiniz. 4 numara tığla, 4 numara tığla 30 zincirle başlıyorum.
Hı hı.
Ama tabii ipin kalınlığına, elin sıkılığına göre numaraları düşürüp alçaltabilirsiniz.
Arzu müziği kapatabilir miyiz? Arzu Hanım.
Ben size genel normal bir santim ölçüsü de vereceğim. Santimde gidersek daha iyi olur.
Evet.
Ben 30 zincir yapıyorumdur ama elin sıkılığına göre, ipe göre 28 olabilir.
Hı hı. Zeynep'ciğim bu çantalar çok beğenildi. Yapılışı kolay gerçekten.
Evet, evet, aynen.
Ama zaten illa zor yapacağız diye bir şey yok.
Evet.
Önemli olan güzel düşünmek, güzel yapmak ve güzel düşünmek.
Sade, basit ve <laughs> kullanışlı olması.
Değil mi? Aynen öyle. Ve çok güzel. Bir tanesi de ablama gitti bu arada. Ablam da istedi, çok beğendi. Bir de şu üzerindeki işlemeleri de çok hoşuma gidiyor. Yani sade de yapabilirsiniz ama Zeynep buradan renk vermiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi evet.
Belki yaratıcılık yani biz benim bu arada sayfam Zest Tasarım diye geçiyor.
Heh, evet.
Çiçek, bu yaz çiçek kullandım. İşte kışın başka şeyler kullanıyorum.
Hı hı.
İsterseniz küçük bir broş takabilirsiniz gibi gibi o bayanların yaratıcılığına kalmış bir şey.
Evet. Hı hı. Instagram hesabı Zest Tasarım arkadaşlar. Zaten etiketleyeceğim Zeynep'i de, bakarsınız ki bütün modelleri hepsi birbirinden güzel. Şimdi Zeynep'ciğim ben lafına girdim.
Ben şimdi 30 zincir...
Heh, bir daha alalım aşkım.
Biz 30 zincirle başlıyoruz. Ben şimdi şöyle bir rastgele bir zincir çektim.
Evet. Hı hı.
30 zincirden sonra 2 tane atlayıp yalancı trabzan yapıyoruz.
Hı hı.
Yalancı trabzan nasıl oluyor? Yani ben yalancı trabzan diyebiliyorum. Öyle olması gerekiyor.
Evet.
Başına doluyoruz, batıyoruz, çıkıyoruz. Üçünü birden alıyoruz. Biraz gevşek olursa hani daha bir güzel durur.
Hı hı. Hı hı.
Elinize göre ayarlarsınız. Böyle devam ediyoruz.
Süpersin.
Sonuna kadar gidiyoruz.
Hı hı.
Ben iki dakika bir gideyim hemen.
Dönüşleri de gösterelim Zeynep'ciğim. Ben o arada arkadaşlara ölçü de vermek istiyorum.
Evet, ölçü de ben söyleyeyim.
18 santim eni oluyor.
Evet.
Ve 27 santim olana kadar örüyoruz.
Hı hı. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar.
Tabii ki yine kendinize göre de ayarlayabilirsiniz ama benim şeyim, standardım bu.
Evet, evet. Hı hı. Tamam, şöyle bir şey Zeynep'ciğim. Şimdi bazen arkadaşlar ben genelde santim vermekten yanayım. Her zaman söylüyorum.
Ben de.
Ama ısrarla ilmek sayısı çok soruluyor. Canlar şöyle bir şey var. Sonra da yaptıktan sonra benimki o ölçüde olmadı diyorsunuz.
Aynen. En güzel santim.
Şimdi senin elin farklı. Benim elim farklı. Kullandığımız ipler farklı.
İpler farklı.
Tığ farklı olabiliyor. En güzeli aynı ölçüyü yakalamak istiyorsanız ne yapıyoruz? Santim ölçüsü. Canlar en doğrusu bu. Şimdi Zeynep'in 30 ilmeği 18 santim miydi aşkım?
Evet.
18 santim yapıyor.
Sizinki 28'de olabilir.
Yani aynen benimki kaç santim bilmiyorum. Denemek gerekiyor.
Şimdi bunu kenarına bir sırada geçeceğimiz için, sık iğne geçeceğimiz için bir santim daha oynar.
Sık iğne değil mi? Hı. Evet.
Bitmiş halinde de burası 19 santim, bir ölçelim gene.
Şöyle bitmiş hali 19 santim.
19 santim, tamam, 1 santim oluyor.
Evet, sık iğne gitmediği halde 18 değil mi Zeynep'ciğim?
Gittim ben bunu gene.
18. Yok. Şu aralara sık iğneyi saymazsam 18 santim.
18, evet.
Sık iğneyle saydığım zaman 19 santim en arkadaşlar.
Diyersek 19 santim en, evet, boyda 20 kaç?
Uzunluğu da şöyle bakalım.
28.
27 santim sık iğnesi hali, 28 santim sık iğneye gitmiş hali.
20 mi? Hayır, evet, aynen öyle.
Bilginiz olsun.
Tamam, şu anda dönüşe geldim.
Ki bence aynı teknikteki bence Zeynep'ciğim bu arada maşallah elinde çok güzel aşkım. Aynısını clutch olarak da yapabilirsiniz kızlar.
Tabii.
Bilginiz olsun.
Tabii aynı mantık.
Aynı mantık.
Yani yandan dikmeli yapılacaksa aynı mantık.
Mantık aynı. Aynen. Hı hı. Bir de sen söyle aşkım.
Şimdi, biz şimdi sonuna geldik. Ben şey yapmıyorum. Herhangi bir şey sık iğne atmadan dönüyorum aynen. Gene aynı yerden dibine batıyorum. Şuraya. Hiçbir sık iğne yapmadan aynı devam ediyorum.
Yine yalancı sık iğne.
Yalancı trabzan mı diyorduk, sık iğne mi diyorduk, neyse işte.
Trabzan diyorlar, sık iğne ikisinde diyorlar. Ondan işte.
İsterseniz bir daha göstereyim.
<laughs>
Şöyle doluyoruz, batıyoruz, çıkıyoruz.
Hı hı.
Biraz gevşek ve içinden geçirdik.
Evet.
Böyle git gel git gel ta ki 27 santim olana kadar örüyoruz.
Bu şekilde devam edeceğiz. Ne kadar güzel ve kolay anlattın Zeynep'ciğim.
Örüyoruz. <laughs>
Emeğine sağlık. Bir de ben burada şunu söylemek istiyorum Zeynep'ciğim. Şimdi bazen arkadaşlar, kızlar burayı şöyle söylemek istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar burada genelde içine doğru gitme oluyor ya da dışına.
Ha.
Şimdi burada hemen zincirin yani bu döndüğümüz yerin dibine batmadıkları için o kaynaklanıyor değil mi aşkım?
Evet, evet, evet. Yani o ilmek sayısını da sayarsanız, atıyorum mesela 30'la başladıysanız 30 tane şey olacak, ilmek olacak.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yani ilk başlayanlar için de o ilmeği kaçırmamak adına ne kadar ilmekse o kadar olsun ki böyle girintiler çıkıntılar olmasın, düzgün bir görüntü oluşabilsin.
Evet. Hı hı. Süper, süper.
Onun dışında sonra Diyeyim şuraya da bitirmeyelim.
Hı hı.
Nasıl yapalım onu? Çevresini sık iğneye nasıl gösteririz? Onu öyle de bir göstersen.
Bence bir seri iki sıra daha git, bir sıra daha git Zeynep.
Gideyim mi? Gideyim mi? O sırada siz de bir şeyler.
Ben de o sırada şunu göstereyim.
Kağıt ip örneklerini gösterebilirsiniz.
Onu gösterebiliriz. Bir de şeyi söylemek istiyorum canlar. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki kağıt ipi örmek çok zor. Katılıyorum ama hangi kağıt ipi onu söyleyeceğim. İkincisi de yapılan bir hata ve yanlış. Bence kağıt ipi yıkayıp vernellediğinizi söylüyorsunuz. Çok yanlış. Çok yanlış. Arkadaşlar bakın, adı üzerinde kağıt ip. Şimdi ya da rafya ip, özü kağıt bunun. Şimdi sizce bir kağıdı suya koyun çıkartın, ne kadar sağlıklı olacak?
Formu bozuluyor.
Form bozulur. Artı çok kullanışlı da olmaz. Şimdi eğer örümü kolay bir kağıt ip istiyorsanız ithal kağıt ip. Ve şunu da söylemek istiyorum. İthal kağıt iple yerli kağıt ipin arasındaki fark nedir? Bir, işledikçe ince kalın çıkmıyor. İki, yerli kağıt gibi sert olmuyor, parmağınızı acıtmıyor. Üçüncüsü de hemen rengi solmuyor. Bunlar çok önemli. Şimdi bazen diyorlar ki Aslı Hanım o da kağıt ip, bu da kağıt ip. Ne farkı var? Ben ne diyorum peki kızlar? Tofaşlı araba, Mercedes'li araba. Ne farkı var? Kalite farkı var. O yüzden ip seçimlerinizi doğru yaparsanız bu kadar muntazam güzellikte ürünler de çıkartabilirsiniz. Zeynep'im gerçekten bu arada yaptığın her şey çok güzel aşkım.
Hepimizin.
Sayfasında da Zez Tasarım gerçekten çok güzel şeyler var. Ve Zeynep kendinden çok güzel şeyler katıyor. Bu da benim için çok önemli.
Yani bütün bayanların kendine göre bir tarzı, yaratıcılığı vardır.
Evet. Hı hı.
Biz de bir şeyler üretmeyi, ürettikçe var olmayı, iyileşmeyi tercih ediyoruz.
Evet. Süper. O zaman şimdi ben birkaç gün yarın da yapabilirim.
Örüyoruz, mutluyuz.
Ertesi gün, yarın yapamam, pazar pardon. Hafta içi bir model üzerine bir çalışma yapacağım. Eminim hepiniz çantanızı kapıp geleceksiniz. Ondan %100 eminim. Çok güzel bir şey yapacağım sizler için. Sade şık örülmüş bir çantayı nasıl daha şık yapabiliriz?
Makyaj.
Onu göstereceğim. Şimdi Zeynep tekrar bakıyoruz aşkım.
Ben küçük bir parça da göstermek için çalışmıştım. Şimdi bitirdik.
Hı hı.
27 santime kadar geldik. Bir tane şuraya şey yapalım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Dönüyorum şu anda. Her boşluğa birer sık iğne yapıyorum. Bu bir çerçeve gibi düşünün. Daha temiz çıkmasını sağlıyor. Hatta o köşelerdeki böyle böyle hafif verevleri de alıyor. Kenar köşelere de, yani bir köşe, iki köşe, üç köşe, dört köşe düşünürseniz oraları da üçer tane sık iğne batıyorum ki köşeler rahat olsun, kasmasın.
Hı hı.
Hatta iki bile olabilir. İki, ben üç yapayım hadi. Siz elinize göre bakın bakalım nasıl duruyor.
Benim elim biraz sıkıdır.
Şimdi herkesin eline göre de bazen değişebilir.
Bazen değişiyor.
Mesela şey de var Zeynep'im. Hazır taban yapıyoruz ya.
Evet.
Genelde hep şey yapılır. Köşeleri 3, diğer yerlere 2-1 falan batılır. Ben mesela ona yeni bir şey getirdim ve şu anda müşterilerim çok hoşuna gidiyor. Aslı tam istediğimiz gibi oluyordu. Ben orada sabit kalmadım. Sadece köşeye 3 defa batacağım demedim.
Ha, evet.
Ne yapıyorum arkadaşlar? Kenarlardan sadece ilk köşe değil, 5 tane toplam 4 kere batıyorum ve taban bildiğiniz volümlü ve güzel duruyor.
Ha, okey.
Şöyle kasmıyor, içe doğru girmiyor.
Kasmıyor. Evet, o da güzel.
Orada biraz da siz de kendiniz katın, bir şeyler bakın katın.
Evet, evet. Yani zaten insan yaptıkça, hani şey yaptıkça herkes kendi eline göre bir form katıyor.
Evet. Hı hı.
Biz sadece şu anda bir başlangıçta basit bir şeyler gösteriyoruz, o kadar.
Evet. Hı hı. Yo, bence çok güzel. Ya şey diyorum aşkım benim, her zaman illa çok zor, çok güzel diye bir şey yok ki.
Evet, evet, evet.
Bazen o kadar pratik ve kolay şeyler çok daha güzel oluyor.
Kolay olan şeyler güzel olabilir.
Yani güzel mesela şu gerçekten çok hoş oldu. Bunun aynısını kılacında yapabilirsiniz.
Evet, seviyor. Bazen böyle hediyelik böyle çok güzel oluyor.
Hı hı.
Eşe dosta.
Şimdi bir de bunu mesela Zeynep şöyle bir şey de yapabiliriz. Dümdüz böyle bir parça işleyip arkadaşlar. Şimdi bunu aynı zamanda bir de şunu da söylemek istiyorum. Şu arkasına iki tane gel git şeyle birit yaparsanız bel çantası olarak da kullanabilirsiniz.
Evet. Bel çantası. Evet.
Zincir yeri Rambo. Özellikle bakın Rambo takarsanız iki kenarına, Rambo ne derseniz sayfamda her zaman anlatıyorum kızlar. Rambo takarsanız da zincirle beraber çapraz askılı olarak da kullanabilirsiniz.
Allah'tan minik.
Bir de aynen.
Bir tek büyütürsünüz mesela. Gibi gibi.
Bir de şöyle aşkım, mesela yine bu şekilde dümdüz işleyip daha sonrasında kenarına bir parça, buraya bir parça volümlü küçük bir çanta da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ya da dümdüz işleyin, biraz büyük işleyin. Şu şekilde dikin. Sonrasında da içten diktikten sonra şöyle köşe vererek içine de dikerseniz tabanlı bir çanta da olur.
Körüklü gibi, değil mi?
Körüklü tabii. Sonrasından yaptığınızda ekstra taban örmenize gerek yok. Direkt bu şekilde diktikten sonra içe üçgen aldığınızda, ki birçok videomda anlattım biliyorsunuz, 2 yıl önce miydi Arzu? Geçen yıl kürklü bir çantayı YouTube kanalımda var. İzlenme rekorları kırdı. Ondan sonra herkes dümdüz örüp içten körük vererek o şekilde çanta yaptı. Bazen şey oluyor canlar, pratik yöntemleri bulmak gerekiyor. Değil mi Zeynep'im?
Evet, aynen öyle.
Evet.
Ben de şeye geldim. Az çok bu zaten, hatta büyük bile örmüşüm.
Hı hı.
Çok da zamanınızı almak istemiyorum.
Ya olur mu, aşk olsun, ne güzel anlatıyorsun.
<laughs>
Ben de çok konuşuyorum bu arada, farkındayım. <laughs> Ama bilgiler vermeye çalışıyorum.
Seviyoruz konuşmayı. Evet, faydalı olmak. Şuraya da yapalım. O kadar sert örüyorum ki basamıyorum.
Evet, bayağı sık elin, aynen.
<laughs> Gibi gibi.
Şöyle birleştirdim gibi oldu. Yani biraz daha temiz görüntü oldu.
Hı hı.
Ondan sonra ütüyü tabii unutmuyoruz.
Hafif ılık bir ütü.
Hafif bir ılık ütüyle basıyoruz.
Hı hı.
Bastık.
Evet.
Geldi, böyle bir şey çıktı ortaya.
Çok güzel oldu.
Sonra bunu katlıyoruz.
<clears throat> Dikeceğiz. Sonra da ne yapacağız? Çıt çıtımızı basacağız.
Aynen öyle.
Çıt çıt basacağız.
Ve isterseniz elle dikim de olabilir.
Hı hı.
Ben şey yapıyorum. Hani tığla sürümü yapıyorum.
Evet. Aa, çok iyi.
Ondan sonra size böyle. Sonra da geliyorsunuz ASL şuraya güzel bir çıtınızı bastırıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
İsterseniz sade bırakıyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz broşunuzu takıyorsunuz.
Nasıl isterseniz.
Nasıl işliyorsunuz, ne isterseniz yapın. Sonra da güzel günlerde kullanın.
Peki o zaman ben küçük bir sürpriz söyleyeyim mi arkadaşlara? Şimdi Aslı, biz uzaktayız, şehir dışındayız ya da gelemiyoruz. Şimdi çıt çıtı peki biz evde nasıl basabiliriz? Çok kolay. Arkadaşlar çıt çıt evde pratik şekilde basmanız için kalıplarım geldi. Onu da küçük gösterebilirim isterseniz size. Gösterelim mi İrem?
Evet.
Makyaj masasını alayım İrem seni. Aşkım onu da göstereyim Zeynep'ciğim.
Ben de geleyim. Bakayım, merak ettim.
Buyur aşkım.
<laughs>
Şöyle alayım sizi. Ben şuraya geçeyim. Şimdi onu da dediğim gibi sizler için biliyorsunuz trok için çakma aparatım var. Aynı zamanda eğiliyorum şimdi kalıbı almak için. Aslı yok oldu birdenbire. <laughs> Şimdi kalıplarımı göstermek istiyorum kızlar. Çünkü siz o kadar çok sordunuz ki. Sizin için elde <clears throat> çok rahatlıkla çıt çıt yapabilmeniz için kalıplarımı hazırlattım. Sizler için her şey sizin için. Kızlar şu şekilde bir set bakın. Şimdi burada bir, şununla ne yapıyorduk? Çekiç yardımıyla troklarımızı yapıyorduk. Böceli şekilde tutturmanız için. Bir de şöyle bir setim geldi. Bu da çıt çıtlar için kızlar. Bakın şöyle ve şu şekilde. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Ben size sadece yapıyormuş gibi göstereceğim. Hemen çıt çıtlarımı çıkartıyorum. Şunu bir alalım. Şuraya koyalım.
Biri kağıt ipten çanta yaptım, ütü yapılabilir mi diye sormuş.
Az önce de söylediğimiz gibi evet arkadaşlar ılık ütü yapın. Biraz önce söyledik yayında yine. Kızlar bakın çıt çıtı nasıl yapacağız? Zeynep'ciğim öbürünü alabilir miyim aşkım? Bu arada kızlar çıt çıtlarımızı bir de şöyle de göstereceğim size. Başlıklarını da alalım.
Şunu ben kendim bir şeyler yapmışım.
Süpersin. Tamam olsun şey değil aşkım. Bakın kızlar şöyle çıt çıtlı yapmamız için ne yapıyoruz? Şimdi burada kalıbımı şöyle göstermek istiyorum. Bu kalıbımın dişisi, bu da erkeği. Bu da çıt çıtımın dişisi ve erkeği. Bakın şu şekilde. Şimdi burada Yine şuraya diyelim ki üst tarafa şu çıt çıtımızı takıyoruz kızlar. Bakın. Pratik şekilde hemen taktım.
Şöyle yakından göstereyim Aslı'cığım.
Şöyle Arzum.
Evet. Yine harikalar yaratıyorsun bu arada.
Taktım. Cansın, teşekkürler Arzum. Şöyle kızlar bakın taktım hemen tepesine tepeliğini takıyorum. Sonrasında bakın bu erkek olan, bu dişi olan şöyle delik zaten belli anlayacaksınız. Şuraya da koyuyorum ve koyduktan sonra
Çekicini kesin Eren çaldı.
çekicim gitmiş.
<laughs> Çünkü en son Eren'in elindeydi.
Çekicim gitmiş arkadaşlar, Eren alt kata indirmiş. Daha sonrasında bakın kalıbın üstüne oturtturuyorum. Bu üstünü de takıyorum. Bir çekiç yardımıyla vurduğunuz zaman bu artık çıt çıtınız oturmuş oluyor.
Oturuyor.
Sonrasında alt tarafa da aynı şekilde bakın şunu, bunu da alt tarafa takıyoruz. Bu arada bakın çıt çıtlarım kalitesini size özellikle göstermek istiyorum. Bakın hepsinin üzerinde şu şekilde jiletini vardır kızlar. Bakın. Ve parlaklığını görüyorsunuz. Hepsi ithaldir. Kararma gibi bir şey olmaz. Bunu da böyle takıp kızlar yine arkasında şu şekilde kalıbını kapatıp bu sefer bunu da bunu yaptık. Şimdi bu yöne getirip bunu da bunun içine oturtturup yine kalıbımızın üstüne koyup bir çekiç yardımıyla vurduğumuz zaman artık çıt çıtınızı, beni çek Arzum, yapmak bu kadar kolay. Sizler için daha ne yapayım kızlar? Aslı biz uzaktayız, gelemiyoruz diyorsunuz. Ben de elimden geldiği kadar sizler için pratik bilgiler yapmaya çalışıyorum. Nasıl Zeynep'cim kalıpçı?
Harika.
Zeynep'cim kalıpçım yalnız.
Zeynep Çukur gayet güzel.
<laughs> Kalıplar değil mi? Çok pratik ve güzel.
Evet.
Bence şu an harika bir olay bu.
Artık her şey.
Kızlar bakın bir de kaliteye bak. Bakın nasıl yapıştı da kaldı. Bak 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 bak. Mıknatıs da çok kuvvetli.
Arkası kuvvetli.
Yani yapmanız gereken bu çıt çıt kalıbım kızlar. Kalıpları karıştırmayın. Bu çıt çıt kalıbım. Bu da çantalarınızı, nerede var mı böyle bir çanta? Yanına saplarınızı tropla, yani şöyle deriyle beraber, derisiyle beraber tutturmak için bu da diğer kalıbım. Web sitemize bugün yüklenecek, bilginiz olsun ama ben yüklenmeyi beklemeyeceğim derseniz de DM üzerinden bilgi alabilir, sipariş verebilirsiniz.
Arkadaşlar fiyat bilgilerini DM ya da WhatsApp üzerinden alabilirsiniz. Şu an soruyorlar.
Fiyatlar çok uygun kızlar, onu söyleyeyim. Fiyatlarım gerçekten çok uzun. Bir de bunları alırken yanına çıt çıt da isterseniz mıknatıslı çıt çıtlarım. Gümüşüm de var, gold'um da var. Hangi renk, kaç adet istiyorsanız onu da belirtmenizi rica edeceğim diyorum.
Elinize emeğinize sağlık demişler Aslı'cığım.
Cansınız.
Bu arada bence muhteşem.
Bak şöyle Arzum gel. Bak şöyle getiriyorsun. Şu şekilde de kapatıyorsun. Kapandı gitti. Ben şimdi eşit takmadım tabii ki, hani eğri olabilir. Direkt göstermek için. Bakın bu şekilde çıt çıtı yapabilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Ne diyoruz?
Takipte kalırsanız değil mi Zeynep'ciğim?
Herkese kolay gelsin.
Takipte kalırsanız daha neler neler bizlerden duyacaksınız, öğreneceksiniz demiyorum. Ben sizlerden çok şey öğreniyorum. Ben de elimden geldiği kadar sizlere bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Takipte kalırsanız birlikte daha çok güzel şeyler yapacağız. Ama yorumlarınızı mutlaka alta bekliyorum. Zeynep'ciğime, Zez Tasarım ki etiketleyeceğim şimdi.
<laughs> Teşekkürler.
Çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Paylaştıkça mutlu oluyoruz.
Değil mi?
Güzel. Üretiyoruz.
Aslı'cığım şöyle bir soru geldi.
Cansın.
Çanta sapını takmak için de kullanabilir miyiz?
İşte bakın, bakın az önce bakın yine göstereyim.
İşte böcelilerde.
Bakın şu da bir çanta.
Şunları da takabileceğiz mi?
Evet evet bakın şöyle gösterelim.
Ha, burada bunlar böceli gibi bir şey yapamadık.
Ben şöyle bir çantamı elime alayım.
Al hayatım.
Arkadaşlar çantayı takmak için de bu. Bakın az önce gösterdim ya, bu da. Bunu da şöyle yapıyoruz. Sapları bu şekilde. Yine bu kalıbımı, o çıt çıt kalıbım ayrı. Arzu göster.
Evet.
Kızlar bu çıt çıt kalıbım ayrı. Bu da çantalarınızın saplarını bu şekilde trokta takmak için kalıbım. Bu da isterseniz tek alabilirsiniz, isterseniz de yanında troklarıyla beraber sizlere gönderirim. Elde dikmeyin artık kızlar, uğraşmayın, elde dikmeyin. Çok da şık. Bak Arzum. Bakın burada da çantanın derisiyle beraber de gönderirim.
Tabii tabii.
Sapları bu şekilde trokta tutturmak için de bu. Trok arkadaşlar, bu trok için. Bu da çıt çıt kalıbım. Başka ne istiyorsunuz daha, ne yapayım?
Funda Desin demiş ki harika bir aparat olmuş. Tek kelimeyle de harika, muhteşem.
Sizler için yapıyorum canlar. Siz uzaktakiler gelemiyorsanız ben de bu şekilde yapabilirsiniz diyorum.
Yani evlerinde çok rahat bir şekilde yapabilecekler.
Çok çok yapmanız gereken tek şey, tabii ki masanızın üstünde yapmayın. Sert bir zeminde başka yerde ki masanız zarar görmesin. Sert bir zeminin üzerine koyup bu şekilde normal çekiç.
Çekiç de normal çekiç değil mi? Evde bildiğimiz çekiçlerden.
Tabii tabii tabii, ben şimdi Eren götürmüş.
Alet edevat çantamızdaki çekiçlerden.
Tabii bakın şu zaten direkt bir arkadaş şey görmüş.
Her evde.
Tro direkt çekişte bulmuş ya. <laughs> Dedim ki ne yapıyorsunuz kalıplarla kızlar.
<laughs> Kalıplar.
Bakın burada zaten Arzum bir gösterelim tro.
Tabii o zaman.
Bakın kızlar burada. Trok için olan da burada zaten troklarımın renkleri de var. Şöyle şu şekilde alta takıyorsunuz. Sonra çantanın sapına taktıktan sonra troğunuzun tepesine şunu takıyorsunuz.
Ah canım benim çalışkan kadınım, parmakların gitmiş.
Tırnaklarım çok gitmiş.
<laughs> Olsun.
Şöyle bakın, diyelim ki çantaya taktık. Bunun oval kısmını şuraya oturtturuyoruz. Yapmanız gereken birine de kızgınsanız bir çekiç yardımıyla vuruyorsunuz. Çantanızın sapı takılmış olur.
Hepsi harika, süpersiniz demiş her konuda.
Cansınız, çok teşekkürler. Sizlerle beraber süper oluyoruz. O zaman çok fazla siz tutmayalım.
Bay bay.
Sevgiyle, sağlıcakla kalın. ASL'de kalın.
Herkese kolay gelsin. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz.
Hoşça kalın.